Merhaba arkadaşlar. Jiletimi nasıl değiştireceğimi göstereceğim şimdi sizlere. Şurasından şuradan şöyle bastırıyorsunuz. Elinize dikkat edin. Çok zor ya. Çıkaramadım. Şu çıktı. Bir dakika. Bakın şöyle bastırdınız, çıktı. Bu ilk aldığım. 1,5 sene kullandım bunu. Şimdi yeni olanı takacağım. İlk aldığımda şurası da çıkıktı. Bakın. İlk şunu takıyorsunuz. Çıkarmak için de şöyle ittirin. Çıkıyor zaten. Şöyle taktım. İki tane başlık çıkmıştı içinden. Bakalım bunu takacağız. Tabii jeliyle birlikte çıkmıştı. Jeli de çok güzel kokuyor. Bakın yeni başlık böyle. Sıfır, hiç kullanmadım. Şunu fırlatın. Şuraya şöyle takıyorsunuz. İşte böyle. Arkadaşlar hiç şuradan sıkmaya, bastırıp bunu çıkarmaya gerek yokmuş. Ben unutmuşum. Yani 1,5 sene önce de takmıştım çünkü. Şunu ittirdiğinizde çıkıyormuş. Çünkü bana sorulmuştu. Nasıl takılır diye video çeker misin diye. Anca vakit bulabildim, çektim. Şöyle tak diye oturuyor zaten. Böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 bıçaklı benim kullandığım. Bu da tahminime göre 1,5 sene daha gider. Ya aslında bu da alıyor. Ben bunu kullanmaya devam edecektim. Ama başlığı nasıl taktın diye soranlar olduğu için öyle video çektim. Videom bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.